Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an'a göre İslam, kişinin yalnız Allah'a teslim olması, ona kul olması ve ona ibadet etmesidir. Tevhid inancı da bunu gerektirir. Bu manada İslam, yalnızca son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilen dinden ibaret değil, Yüce Allah'ın bütün peygamberler aracılığıyla gönderdiği inanç sistemidir. Dolayısıyla Yüce Allah'ın bütün peygamberler aracılığıyla gönderdiği dinlerin temel esası aynıdır. Hepsine İslam denir, müntesiplerine Müslüman denir. Günümüzdeki Yahudilik ve Hristiyanlık peygamberlere gönderildiği şekliyle muhafaza edilmediği için bu dinlere İslam denmez. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.